Merhaba, ben Harun Enes Çelik, altıncı sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben İsmail Ali Hastaner, yedinci sınıf öğrencisiyim.
Biz Şehit Mustafa Kaymakçı Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğrenciyiz.
Okulumuzun Teknofest SeMuKaKOD grubunun üyeleriyiz.
Teknofest'te insanlık yararına teknoloji kategorisinde katılıyoruz. Gördüğünüz bu videoda engelli vatandaş otobüse binmek istiyor. Ancak otobüs şoförü engelli vatandaşın olma- olduğunu bilmediği için kaldırıma du- düzgün şekilde yaklaşamıyor. Ve kaldırıma düzgün şekilde yaklaşabilmek için gördüğünüz gibi manevra yapmak zorunda kalıyor.
Fakat engelli vatandaş yapıcı geliştireceğimiz yazılım sayesinde cep telefonundan bineceği otobüsü seçecektir. Seçtiği zaman otobüs şoförüne bilgi gidecek. Böylece otobüs şoförü rahatlıkla durağa yanaşıp engelli vatandaşı otobüsüne alacaktır.
Düşünsenize, böyle bir kalabalıkta engelli vatandaş otobüse nasıl binsin? Fakat geliştirdiğimiz yazılım sayesinde artık bu mümkün olacak. Engel, görme engelli vatandaşlar bile otobüse rahatlıkla binebilecek.
Ayakları yere basmayan ilk festival Teknofest.